Bugünkü dersimizin konusu günlük basit cümleler. Aimer, sevmek, adorer, çok sevmek, aşırı sevmek, sevmenin derecesi daha yüksek. Préférer, tercih etmek, détester, nefret etmek. Şimdi bu dört fiillerle günlük kullandığımız cümlelerden görelim. Başlayalım. J'aime la confiture. J'aime. Sondaki e okunmuyor. J'aime la confiture. Sondaki e okunmuyor. O'ndan ne U diye okunur. U harfi ise Fransızca'da Ü diye okunur. Burada ilk C harfi de K olarak okunur. Confiture. J'aime la confiture. Reçeli seviyorum. J'adore. J'adore. Sondaki E okunmuyor. La confiture. Reçeli çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Je préfère. Je préfère. Sondaki E okunmuyor. Préfère la confiture. Je préfère la confiture. Reçeli tercih ediyorum. Je déteste. Sondaki E okunmuyor. Déteste. Je déteste la confiture. Je déteste la confiture. Reçelden nefret ediyorum. J'aime le miel. J'aime, sondaki E okunmuyor. Le, buradaki E, Ö diye okunur. Le miel. J'aime le miel. Balı seviyorum. J'adore le miel. J'adore le miel. Balı çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Seviyorum.
Je préfère le miel. Je préfère le miel. Je préfère le miel. Balı tercih ediyorum. Je déteste le miel. Je déteste le miel. Je déteste le miel. Baldan nefret ediyorum. J'aime le fromage. J'aime le fromage. Buradaki G, J diye okunur. Sondaki E de okunmaz. J'aime le fromage. Peyniri seviyorum. Şimdi aynı şekilde j'aime le fromage, j'adore le fromage. Peyniri aşırı seviyorum, çok seviyorum. Je préfère le fromage. Peynir tercih ediyorum. Je déteste le fromage. Peynirden nefret ediyorum. Yukarıdaki gibi j'aime, j'adore, je préfère, je déteste. Sadece o aimer fiilini adorer, préférer veya détester fiilinden değiştirmemiz yeterlidir. J'aime le fromage. J'aime les olives. J'aime les, burada j'aime les olives. Sondaki S okunmuyor. E de okunmuyor. Bu olive'le olive zeytin demek. Zeytin burada zeytini seviyorum. Türkçe'de zeytini seviyorum diyoruz. Tekildir zeytin. Fakat Fransızca'da les olives çoğuldur. Çünkü çok zeytin var. Zeytinleri seviyorum denmiyor. Türkçe zeytini seviyorum deniyor. Fransızca'da zeytinleri seviyorum deniyor. J'aime les. Buradaki S'yle O'yu da birleştiriyoruz. Tek kelimeymiş gibi okuyoruz. Les olives. Sondaki E'nin S de okunmuyor olive'in. J'aime les olives. Zeytini seviyorum. J'adore les olives. Yazayım. J'adore les olives. Aynı fiil, sadece fiili değiştiriyoruz. Aynı yukarıdaki gibi. Je préfère. Je préfère les olives. Zeytinleri tercih ediyorum. Je déteste les olives.
Zeytinlerden nefret ediyorum. J'aime le beurre. J'aime le beurre. E, U, Ö. E, U, R, Ö diye okunur. Beurre. Sondaki E okunmuyor. J'aime le beurre. Tereyağı seviyorum. Aynı şekilde j'adore le beurre. Tereyağı çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Je préfère le beurre. Je préfère le beurre. Tereyağı tercih ediyorum. Je déteste le beurre. Je déteste le beurre. Tereyağdan nefret ediyorum. Devam edelim. J'aime les œufs. Yumurta. Şimdi yumurtayı seviyorum. J'aime les œufs. Türkçe'de yumurtayı seviyorum. Aynı zeytinler gibi zeytin seviyorum deniyor Türkçe'de. Yumurta da aynı şekilde. Türkçe'de yumurtayı seviyorum. Fakat Fransızca'da j'aime les œufs. J'aime l'œuf denmez. J'aime les œufs. J'aime l'œuf dedin miydi? Zaten yani bir tane yumurta vardır. O yumurtayı seviyorum demektir. Ama yumurta yemeyi seviyorsam j'aime les œufs, yumurtayı seviyorsam eğer j'aime les œufs denir. Kahvaltıda yumurtalar seviyoruz ya, işte onda j'aime les œufs denir. J'aime l'œuf dediğimde bir tane bir tane olur ama kahvaltıdaki yumurta j'aime les œufs denir. Şimdi okuyalım. J'aime les, buradaki S'nin E, O, E, U, Ü, gerçi burada O, E, U, F, S, Ö diye okunur. Ö. Bu Ö diye okunur. S'nin de bu Ö'yü birleştiriyoruz. J'aime les œufs değil, j'aime les œufs. J'aime les œufs. Un œuf. Bakın, tekil oldu muydu? Okunuşu çok farklı. Yazışı U, N, Ö demek. O, E, U, F. Bu un œuf diye okunur. Bir yumurta demektir. Ö, Türkçe yazalım. Ö, neuf.
Neuf. Un œuf. Un œuf. Bir yumurta demek. Des œufs veya les œufs. Çoğul oldu muydu? L'yle O, E, U, F, F. Sonuna da S eklenir. Fakat okunuşu les œufs diye okunur. Un œuf, bir yumurta, les œufs, çoğul, yumurtalar. Okunuşu farklıdır. Un œuf'le les œufs'ün. Bir yumurtayla yumurtaların arasında okunuş farkı vardır. J'aime les œufs. Yumurtayı seviyorum. Aynı şekilde j'adore les œufs. Yazalım. J'adore les œufs. O, E, U, F, S diye yazılır. Zü diye okunur. J'adore les œufs. Yumurtaları çok seviyorum. Yumurtayı çok seviyorum demek. Je préfère les œufs. Préfère les œufs. Yazılış gene aynı. E, pardon. O, E, U, F, S. Je préfère les œufs. Yumurtayı tercih ediyorum. Je déteste les œufs. O, E, U, F, S. O, E, U, F, S. Je déteste les œufs. Yumurtadan nefret ediyorum. Bugünlük bu kadar.